Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar dilerim. Hayırlı kandiller. Bugün itibariyle Hava Kuvvetleri Komutanlığı bir eğitim ataması daha gerçekleştirmiş oldu. 2022-3 döneminden eğitim bekleyen haliyle sabırsızca eğitim bekleyen adaylar bugün de beklemeye devam etti. Adı çıkan ve adı çıkmayan adaylar da olmuş oldu. İlk eğitim atamasını gerçekleştiren Kara Kuvvetleri Komutanlığı 3 Şubat'ta yapmıştı. Ardından 6 Şubat'ta Deniz Kuvvetleri yapmıştı. Sonra 28 Şubat'ta Kara Kuvvetleri Komutanlığı yapmıştı. Bugün itibariyle de 6 Mart itibariyle Hava Kuvvetleri Komutanlığı eğitim atamasını gerçekleştirmiş oldu. Adı çıkan adaylara gerçekten gönlümce tebriklerimi iletiyorum. Çünkü uzun zamandır bekliyorlar sabırsızca. Bu süreçte tabii ki bizler de sizlerin ihtiyacı halindeki bilgileri vermekle yükümlü olduğumuz için arkadaşlar elimizden geleni yapmış olduk. Ve şu anda adı çıkmayan, eğitim bekleyen adaylar haliyle fazla. Şu ana kadar aldığımız bilgiler arkadaşlar hala eğitim atamalarının olacağına dile getiren bazı duyumlar almış olduk. Eğitim atamaları devam edecek. Bugün itibariyle hava olmuş olabilir arkadaşlar. 10 gün sonra, 15 gün sonra deniz de yapabilir. Deniz kuvvetlerinin bir eğitim ataması daha olacak. İkişer grup halinde atamalar olduğu için arkadaşlar şu anda deniz de yapacak, hava da yapacak, kara da yapacak arkadaşlar. Öyle tahmin ediyorum şahsi olarak. %90 ihtimalle Haziran'a kadar eğitim bekleyen adaylar tamamıyla eğitim atamaları olmuş olacak ve eğitimlere gitmiş olacak arkadaşlar. Bu süreçte sizler de birazcık anlayış gösterin. Yani tabii ki sizler de kendi çapınızda haklısınızdır. Uzun zamandır bekliyorsunuz. Adı çıkan oluyor, çıkmayan oluyor, sevinen oluyor, üzülen oluyor. Bizler de bu durumu görünce sevinebiliriz, üzülebiliriz diyemiyoruz kendi içimizde. Eğitim ataması olacak arkadaşlar. Biraz sabrederseniz atamalar devamı gelmiş olacak. Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın bir eğitim ataması daha olacak. Bunun bilgisini aldık arkadaşlar. İnşallah bir sonraki eğitim atamasında adı çıkmayan adaylarımız da adı çıkar ve eğitim atamaları dahil edilmiş olur adaylar tarafından. Bu doğrultuda sizler de biraz sabır ederseniz gelecek eğitim atamaları güzel bir müjdeyle size videolar halinde paylaşmış olacağız arkadaşlar. Sizler dahilinde. Herkese hayırlı akşamlar, hayırlı kandiller.